Bugün Ahmet benim ama dünkü Ahmet değil. Bugün Anka benim ama yemle beslenen kuşcağız değil. Enel hak kadehiyle bir yudumcuk içen sızdı tanrılık şarabından. Şişelerle, küplerle içtim ben, sızmadım. Ben sultanların aradığı sultan. Ben hacetler kıblesiyim. Gönlün kıblesiyim ben. Ben cuma mescidi değilim. İnsanlık mescidiyim ben. Ben saf aynayım. Sırrım dökülmemiş, paslanmamışım. Ben kin dolu bir gönül değilim. Tur-i Sina'nın gönlüyüm ben. Üzüm sarhoşluğu değil benim sarhoşluğum. Benim sarhoşluğumun sonu yok. Tarhana çorbası içmem ben. Can yemeği yerim. İçerim can şerbeti. İşte sararttı seni bir gümüş bedenlinin özlemi. Altın haline geldin artık. Sen altına aşıksın. Altın benim rengime aşık. Gönlü saf sufiyim ben. Benim tekkem alem, medresem dünya benim. Değilim abalı sufilerden. İster yakarış eri ol sen, meyhane eri istersen. Bundan sanki ne çıkar? Yok cumartesiymiş, yok cumaymış, bence ne farkı var? Gerçeğin tadını alan er, ne altına aldırış eder, ne kalender tacına bakar, ne tasası vardır, ne kini. Ey Tebrizli Hak Şemsi! Yüzünü göstermeseydin sen, yoksul, çaresiz kalırdı kulun. Ne gönlü olurdu, ne dini.